Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız. P U B G Mobile sezon on altıda bildiğiniz gibi birkaç gün sonra çıkacak Premium Crate. Yani bu şans kutuları, Xmax Special Premium kutuları falan vardı. İşte bu sene tabii onlar çıkacak vesaire. Onunla alakalı çok güzel bir güncelleştirme içeren bir video izleyeceğiz. Tabii ki de İngilizce olduğu için ben olabildiğince sizlere kendim anlayıp yorumlayıp anlatmaya başlayacağım. O yüzden hemen videoya başlayalım. Bu arada videoyu aldığımız arkadaşa da teşekkür ediyoruz. Kendisi her ne kadar Türkçe bilmese de thank you falan diyelim de. Teşekkürler falan. Orijinaline de açıklamadan ulaşabilirsiniz. İlk önce videonun açıklamasına bakacak olursak Next Premium Crate, Next Lucky Crate, Xmax Special Premium Crate, S K S Upgrade, Winter Queen M iki yüz kırk dokuz. Sondan başlayacağım. Winter Queen M iki yüz kırk dokuzu ben hatırlıyor gibiyim. Bu hani penguenli diye böyle buzlu muzlu diye dalga geçtiğimiz çocuksu silah olabilir. Emin değilim, bakacağız. Next Premium Crate de biliyoruz veya bildiğimizi varsayıyorum. İkincisini daha çok biliyoruz. Next Lucky Crate. Şimdi bu hani şanslar falan vardı ya, işte şans kutular, ondan bahsediyor. Şimdi bu Xmax Special Premium Crate'e bakacağız. Bir de S K S Upgrade'ine bakacağız. Bunlar ne olmuş? <coughs> Korona değilim. Başlayabiliriz. Güzel. Uu, el bombası geldi. Reis durdu. Bu yeni gelecek kıyafetler olabilir gençler. Baya güzel. Kış konseptli bir... Oo, güzel. Güzel abi. İskelet kafa falan baya iyi. Size onu söyleyebilirim ha. Bence güzel yani. Şu an için verilecek galiba Crate. Lucky Crate'de verilecek. Matt Tamisha. Bu arada arkadaşlar görebilirsiniz. Aynen, el bombası geldi. Reis durdu. Bu gözleri ateşli mi ateşli olan kuru kafalı arkadaş mükemmel olmuş abi. Tebrik ediyorum gerçekten seni. Ondan sonra uuu, uuu kıyafete bak. Oo, çok iyi. Oğlum muazzam çıkmış bu kıyafet. Maske de güzel. Bakma. Oo, el bombası rengi falan da değişmiş ha. Onu da söyleyebilirim. Kızınkini pek beğenmedim. Adamın muazzam olmuş abi. Tebrik ediyorum falan. Sanki arkadaşlarım yapmış da. Gerçekten güzelmiş. Bu şu an galiba beta sürümü mü? İşte herhangi bir şey sürümü. Çanta hepsini zaten ayrı alıyormuş. Bak kask çok güzel be. Adamın kafasındaki de güzel. Şuradaki kask da güzel. Muazzam olmuş. Bakalım, izliyoruz. Blood Dot Crate, Classic Crate. Abi çok güzel gözüküyor be. Her şeyiyle güzel gözüküyor. Yani kask sanırsam ayrı satılmıyor. Bu tam mı satılıyor anlamadım. Open one time. on kez açarsak işte bin seksen uç vermiş olacağız. Bir kereliğini açarsak yüz yirmi uç vermiş olacağız. Ee, olabilir. Alınabilecek güzel şeylerden bir Blood Tot Crate. Premium Crate. Aynen bahsettiğim şey bu arkadaşlar. Ekranın sonunda Premium Crate ve Blood Tot Crate var. Bir de onun altında Classic Crate var. Bu Blood. Ee, Premium'una da birazdan geleceğiz. Onun ne hakkında olduğunu söyleyecekler. Bu Winter M iki yüz kırk dokuz mu?
Bu ne? Yok, M dört yüz on altı pardon. Bu başka, M iki yüz kırk dokuza gelecek büyük ihtimal, ben karıştırdım. Bu da gelecek silahlardan bir tanesi. Gayet güzel abi, bu package'larla gelecek. Sırtındaki çanta uuu farklı. Abi kendimi Fallout'ta falan düşünüyorum. Çok değişik. Level ikide böyle gözüküyor. Level üçte yok, level birde böyle gözüküyor. Tamam. Gene de alışılmışın dışında bir çanta tasarımı var. Araba tam Bağcılar'daki İsmail abi arabası olmuş. Tam yani bu kadar olabilir. Araba yakışmamış be. Yani adama diyorsanız araba yakışmamış. Adama biraz daha böyle Mad Max'ten fırlamış. Böyle biraz daha canavar tarzı. Araba lazımdı. Kas güzel. Kas, muah, kas gerçekten güzel. Başka bakabileceğimiz neler var? Çanta da abi bu biraz bozuyor gibi ya. Hani biraz kızlar belki için e, olabilir. Güzel gözükebilir. Ama ha kullanıcı değiştiler şu an. Bu güzelmiş be aslında. O kadar da kötü değil gençler. Kız kıyafet de güzel. Ama ben adamınkini daha çok sevdim. Bu da değişik böyle bir açık bir kıyafet arkadaşlar. Böyle motor çetecisi gibi var. Bandanası falan. Pahalı olacak. Ben size söyleyeyim he. Bu kadar güzel şey geliyor mu? Muhtemelen pahalı olacak. Torn Triple Grind. Ee, bu da gelecek el bombasının hani rengi şey olacak ama biraz daha bence böyle şaşalı yapabilirler. Adamınki güzeldi, siyahtı gayet. Bu paraşüt. Ya paraşüt. Abi ben paraşütleri neden sevmiyorum yani pek. Bu ne be? Bu değişik bir şey oldu. Bu da ilginç bir şeye benziyor. X-Max Xmas Premium. Arkadaşlar şu anki Premium paket olması lazım ama Premium paketi geçirmedi. Bak o o silah bak. Abi bu şey gibi oldu hani böyle balon vurmak için festivallerde kullandığınız silah var ya, aynı ona benzedi. Bence güzel. altmış yedi günlüğüne. Ha, onun süresi de var. Ee, tarih aralığı da var. on bir sıfır yedi on bir yirmi beş. Onları not edin. Araba gerçekten az önceki abiye gidecek araba bu. Abi yüzde yüz bu. E çünkü oyunda ben niye böyle arabalar görmüyorum? Hep böyle saçma sapan böyle minik minik arabalar görüyorum. Araba güzelmiş. Beğendim. Details kısmından siz de ulaşabilirsiniz. Eğer varsa Winter Queen U A S olarak bir açıklaması var. Geçelim bir kenara. Uuu, çanta da var buna özel. Çanta da güzel abi. Bu biraz daha böyle hani zenginim, görün beni gibisinden olmuş. Evet, zenginliğin bir belirtisi. Kıyafet acaba kombin olarak nasıl duracak çok merak ediyorum. Araba falan böyle vardır. İlla hepsini böyle alıp bir kombin yapan vardır da şu an görmek istiyorum. O kadar zengin değiliz oğlum. Şuna bak, bin seksen uç istiyor on kez açmak için. Bu ne? S on iki K. S K S veya hangisini diyorlar, S K S hangisi işte bilmiyorum o. Başka neler var? Değişik tava. Aa, tava çok güzel olmuş. Bak mesela geçen izlediğimiz videoda ben tavayı beğenmedim ama bu videoda gerçekten modeme vurdum. Gerçekten tava güzel olmuş ya. Tam böyle kış ayına hani yılbaşına giriyoruz ya böyle yılbaşına. Oo çok güzel bak. Bu da çok güzel. Yaratıcı. Tebrik ediyorum. Sayın P U B G Mobile ekibi veya P U B G hangisi artık dinliyorsa gerçekten güzel yapmışsınız. Helal olsun size. Baya güzel colorful Güzel abi. Bayağı beğendim. Ee, o yani konsept olarak çok uymuş. Çünkü zaten yaz konsepti geliyor. <laughs> O bu daha güzel ve Noel Baba oldu. Abi gerçekten yapmışlar. O kask da abi, ben neden bu videoda her şeyi beğeniyorum? Gayet güzel. Beğenmediğim mesela bir level kask da pek değil de. Mesela bu tavayı beğenmedim. Sade. Ama bunun fiyatı da büyük ihtimal düşük olur. Aa, aynen o Puma. Ee, paraşütleri genel itibariyle sevmiyorum. Onun dışında başka kaldı bir şey. Next, Next Lucky Crate. Heh. Ee, şans kutusu arkadaşlar bu. Bakalım başka ne var? Oo, bu ne? S K S. Evet, S K S abi. Bu bahsettiğim galiba videonun başındaki S K S ama pek bir esprisi yok be gençler. Yani bu şans kutusu olduğu için kıyafet güzelmiş ama o kadar diğerleri böyle parlak artık. Adamlar ne yapıyor, nasıl ekliyor bilmiyorum ama yani pahalı bu kadar. Niye kulaklığa vurdum anlamadım. Güzelmiş. Bu biraz daha böyle Gamble'a benzedi. Böyle hani kart mart fırlatıyor ya etrafa. Poker, hokkabaz, hokkabaz gibi bir şey oldu bu. Güzelmiş. Midnight Major. Oo, evil'mışım. Magician Set. Çok iyi denk getirmiş. Ben aşağı okumamışım. Snow Speedster, Speedster Set. Güzele benziyor da. Bak mesela bu kask güzel olabilir kafasındaki. Onun altında başka neler var bakalım. Bir elbisem, iki elbisemiz daha var gençler. Biraz daha erotik olmuş be. Ne dersiniz? Bence öyle olmuş. Geç abi bunu. Bir, abi bu, bu da güzele benziyor. Böyle biraz daha Chinese, Çin böyle e, geleneklerine materyal. Ha, bu eklenecek bir materyal. Upgrade etmek için silahınızı. Bakıyorum başka. Aa, S K S'yi bir level S K S abi işte bu. Bunun neyini gösteriyor ben anlamadım. Yani fazla bir esprisi yok. Tamam, bunu ha, kill efekt verebilirsin. Aynen, burada modifiye edebilirsin ya bu bir level olanını. Buna göre upgrade edersin. Değil mi? Aynen, skin falan eklersin. İşte şeyini değiş, sağını solunu değiştirsin. Veya kill mi? Aynen, bu güzele benziyor be. Vay, iyiymiş. Beğendim. Başka bize gösterebileceğin ne ilginç şeyler var. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz umarım izlemeye devam edersiniz. Videonun sonunda sizlerle güzel bir şey paylaşacağım. Xmax Lucky Crate. Bunun ne olduğunu bilmiyordum. Yani tam emin değilim. Bakacağız. Bir level'da Max'ta. Uh, bakın bu az önce e, Xmax Xbox koltuğumun reklamını da yapmış oldum. O silah güzel. E, M iki yüz kırk dokuz. Abi bu o değil mi? Evet, M iki yüz kırk dokuz. Bu benim bahsettiğim, düşündüğüm silah değil. Şu an onu anladım. Ee, ablamız var burada. Bir e, sanki böyle Orta Asya'da veya Orta Asya değil ya. Hani Orta Çağ'da böyle hani Fransız veya oradaki böyle İngiltere kraliçesinin korumalarıymış gibi bir kıyafet var. Tam ortada böyle eğer görüyorsanız. Birazdan umarım giyer. Kask güzelmiş mi? Beğendim. Kıyafet de çok orijinal duruyor oğlum. Bu kadar yani gerçekçi duramaz.
Bayağı iyi ya. Mantıklı. Ee, şu hani mehter tar- mehter takımına benzer bir kıyafet var ya. O kıyafete bakmak istiyorum. Nasıl bir şey olabilir diye acaba. Çantası güzel. Aynen, çanta güzel abi. Çanta konusunda gerçekten bu sene, e, bu dönemde ya da öyle diyeyim, güzel şeyler göreceğiz. Tava konusunda da her ne kadar çanta yetişmese de orada da güzel şeyler göreceğiz. Bayağı güzel şeylerimiz var. Bak tavada böyle ama tavada beğenmedim. Abi bana böyle şekil şukul şeyler eklerseniz daha çok cezbeder. Ya ben bunu almam. Buna para vermem. Sayın P U B G Mobile ekibi, bunu almayız. Yani başkası da almaz. Yani çok parası varsa alır. Mesela diğer kıyafete geldi. Diğer kıyafet benim hoşuma gitti. Neden bilmiyorum. Hani İngiltere kraliçesinin başına yaveri gibi. Ee, bakacağız. Bu silah, bunu geç. Bu ne oğlum? Kaç dakika oldu? Ha, videonun zaten sonuna geliyormuşuz. Ha, M iki yüz kırk dokuz tamam. Şimdi bize işte bu yeni gelecek kill efekti. Oo, kill efektini gördünüz mü? Bak işte bu yeni gelmiş olabilir. Bundan bahsediyorum. Gayet güzel. Yani konuşamadım ama güzel. Böyle hani kar mavi olur. Böyle mavi andırır. O yönden güzel çıkmış. Oo, çok güzel. Bak yeni yıl efektiyle böyle kill message. Güzel. Bunu alabilir. Bak e, bu efekti alabiliriz aslında. Bence gayet güzel. Evet. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz ve videoyu da beğenebilirsiniz arkadaşlar. Videonun orijinalini tekrar dediğim gibi aşağıdaki açıklama kısmına koyacağım orijinalini. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Videonun sonunda söyleyeceğim şey de şu aslında arkadaşlar. Bundan sonra artık daha düzenli yayınlara başlıyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi dlive nokta tv slash yuceltan adresinden şu an ekranda daha net görüyorsunuz. Açıklama kısmına da tıklarsanız bu ekrana gidebilirsiniz. Burada artık yayınlarımızı yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben normalde biraz Twitch'te devam ediyordum. Twitch'te başladım. Twitch'te de devam ediyorum. Partnerliğimi de ilk oradan aldım. Ama biraz da artık DLive'a, yeni platformlara kaymak istiyorum. O yüzden de ekrandaki adresten veya aşağıdaki adrese yazarak ya da tıklayarak ulaşabilirsiniz. Yayın saatlerini sizlere buradan tekrardan duyuracağım. Siz de takipte kalabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.